Değerli dostlar, benim şu arı sakaya düştü. Yani yalın, yalancı anaya düştü. Geçenlerde baktım, e, ana kaybolmuş ve içerisindeki işçi arı e, analığa soyulmuş ve genelde sakaya düşen e, arılarda e, işçi arılar e, analık görevine soyunur ve e, erkek memesi atarlar. Genelde o memelerden erkek memesi çıkar. E, benim bu kovanda e, sakaya düşmüştü. Ve ben buna şöyle bir uygulama yaptım arkadaşlar. Bu kovanı alıp, ki o şu kovandı, yaklaşık bir elli altmış metre uzağa götürüp orada silkeledim. E, silkelemeden önce bu kovanı yerleştirdim ve içerisine ana koydum. <clears throat> Çerçevelerini de değiştirdim arkadaşlar. İçerisinde temel petek ve e, içerisinde yumurta olmayan kabarmış petekler e, koydum. <clears throat> Daha önce, daha sonra e, silkelediğim o arılar gelip bu kovana girdi. Ve artık e, o günden beri de beş gün gibi bir zaman e, geçti. Şimdi bugün kontrol yapacağım. E, bakalım e, yeni anayı kabul etmiş mi e, arılar ve yeni ana sağ mıdır? Sağsa yumurtaya geçmiş midir? Durumu nedir? Bir bakı, bakalım arkadaşlar. Haydi bismillah. <clears throat> Evet, şöyle bir duman sıkalım. <clears throat> Şimdi burada arı iki yerde toplanmış. Bakın burada ballı çerçeve vardı. Burada da toplama var. Burada da toplama var. Bakalım ana buradan çıkmış mı? Evet, ana çıkmış. Kendi yetiştirdiğim bir ana verdim. Şu e, benim küçük kovanlarımda e, yedek analarım vardı. Köpük kovanlarımda. Onlardan yeni bir ana vermiştim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım ne halinde. Evet, ben şöyle bir boş çerçeve vermiştim. Bunda herhangi bir faaliyet yok. Bakalım arkadaşlar. Ana kabul edilmiş mi? Durum nedir? Şu ortadakini çıkartalım. Evet, burada Bu tarafta ana göremedim arkadaşlar. Ana boyasızdı. Evet, ana şurada arkadaşlar, bakın. Kabul etmiş. Evet, bakın gayet güzel de bir ana. Dolaşıyor. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Daha fazla kurcalamama gerek yok. Bu anayı kabul ettiğine göre demek ki bizim uygulamamız başarılı oldu. Evet, siz de böyle yapın arkadaşlar. Bir koloni sakaya düştüğünde uzak bir yerde silkeleyin ve ana koyun. Gelen arılar yeni ananın kokusuna alışsınlar. Bu şekilde daha çok kabul görüyor. Yaşlı ana olursa daha iyi oluyor arkadaşlar. Daha başarılı oluyor. Benim bu ana Mayıs anası. Biraz deneyimli sayılır. Dolayısıyla da başarılı olmuş. Anayı kabul etmişler. Ben şimdi bu koloniyi destekleyeceğim. Buna günlük halı veya kabarmış çerçeveli çerçevele vereceğim şu kovanlarımdan. Ve bunu kışa güçlü bir şekilde hazırlayacağım. Şu anda Temmuz'un ikinci haftasındayız. Artık burada yavaş yavaş sezon sona ermek üzere. Bu koloninin şiddetli bir şekilde desteğe ihtiyacı var. Evet, bunu güçlü bir şekilde kışa sokmak istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.